Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan ve bugün Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Faik var. Merhaba Faik.
Kanka ortaya dalıyor muyuz?
Merhaba Faik dedim, ne anlıyorsun sen?
Aleykümselam olsun. Kanka ortaya dalıyor muyum, senin arkandaki eve mi gidiyorsun?
Kanka, kanka, kanka cevap versin ya.
Hı.
Kanka ortaya.
Kanka ortaya yardıma.
Yardıracağım.
Yardırdım ben. Açtım kes. Oha oha oğlum.
Oh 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 kanka demir şeyler çıktı.
Bana da.
Neredeyse demir setim demir bile çıktı kanka bana.
Kanka kanka arkandaki eve git. Yürü bak şu. Kanka oraya gitmeyelim ya da. Kanka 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 kanka. Zırhlarını giy, zırhlarını giy bir.
O hemen.
Tamam ben giyindim. Vuracak hiçbir şey yok bende, var mı? Oha.
Ne?
Oğlum chest'e bak. Adamı dövmemiz lazım şu adamı. Adam bizi öldürür kanka, kaç.
Kim?
Kanka arkamdan geliyor musun? Oğlum adamın altın kılıç var, kaç.
Kanka dalarız.
Kanka dalma. Mal mısın oğlum?
Kanka daldım.
Kendini Rambo mu sanıyorsun?
Kanka evet.
Tamam kanka dal.
Kanka dal.
Dal dal. Kanka sana ne vuracaktım? Vur. Allah bana vuruyordum. Gel lan buraya.
Kanka.
Low. Lovecraft. Salak. Gel lan. Nerede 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 nerede? Vuruyorum vuruyorum Oğuzhan. Oğuzhan vuruyorum.
Kanka ben yetişemiyorum adama.
Oğuzhan. Oğuzhan. Dö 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 dö. Adamı vuramıyorum. Sen bana vuracaksın. Dikkatli ol bak.
Ben sana vurmam. Kanka chest buldum, sen git.
Tamam tamam. Aa adam beni öldürecek.
Kanka sana kılıç yapabiliriz.
Öldürdüm. Öldürdüm tamam.
Bana altın kılıç yapalım. Benim donum yok. Oley kanka.
Kanka.
Ya.
Kanka gel. Bir, birinden mi kestin?
Ha?
Yanında birini mi kestin sen?
Ne oldu ki?
Oha lan. Adam o kadar yaklaşmış mı ona? Onun. Ne oldu lan?
Yok kanka, o daha demin kestiğin adamların eşyaları şey olmuş. Kanka ben altın kılıç yapabilirim. Bir evde şey bulmam lazım.
Kanka.
Crafting table.
Benim altın kılıcım var. Kanka.
Tamam, bende sadece tahta balta var.
Nereye gittin ya? Bekle beni bekle. Beni bekle oğlum. Arkandayım.
Bende yiyecek yok kanka.
Bende var bir sürü.
Oo kanka chest buldum. Tamam ben tamam. Oo tamam. Ben altın altın çocuğum ben.
Tamam.
Demir çocuğum desem. Demir çocuk.
Kanka altın pantolon. Aa adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Oğlum adam geldi. Neredesin? Vur adama, vur adama, vur adama, vur adama, vur adama, vur adama, vur adama.
La ben gidemiyorum. La git git.
Oğlum bana vuracaksın şimdi bak.
Kanka ben kötüleşmişim, bayağı da oynamıyorum.
Adamı bayağı dövdüm kanka. Kanka bana...
Aldım.
Sen aldın lan. Ben o kadar vuruyorum vuruyorum. Ölmüyor adam. Kanka bak bana.
Heh. Demir çocuk musun?
Evet full.
Değil.
Nere?
Full değilsin.
Nere oğlum? Oha.
Kafalık tak.
Tamam, demir çocuksun şimdi.
Tamam. Kanka yemek var mı sende?
Kanka var.
Jungle sapling koydum lan yere.
Oh. Doldurdum ben. Artık koşabilirim. Ortaya yere geçelim.
Kanka chestler yenilendi mi?
Ye.
Kanka bak böyle kimse öldüremez bak bizi.
Kanka ben bir iron bulursan bana de.
Bende var zaten bir iron.
Vallahi mi?
Hı hı.
Kanka hemen.
Kanka crafting çalışmıyor.
Nasıl?
Bildiğim çalışmıyor.
Çalışıyor.
Al. Bak şu chest'e koydum iron'ı.
Ta- çalışmıyor. Ne? Bir dakika. Enchanting table hiç çalışmıyor.
Kanka sen full iron mısın?
Evet.
Tamam. Orada yukarıda chest var, ona mı gitsek? Ya boş ver, boş ver.
Hadi chest. Sen kanka koru, ben gideyim.
Adam arayalım, adam arayalım. Hayır orada değil lan. Gel bak şu chest diyorum. Gel yanıma.
Burada da var.
Hı. Ama bak.
Ha dibimde işte kanka.
Adam arayalım.
Oo, oh, diamond buldum.
Ne oldu? Kaç tane? Ya sanki, sanki çok bir işe yarayacak da.
Bir tane. Kanka insan görünce seviniyor, ne yapayım? Kanka ben demir şeyler buldum.
Aa ananı chestler yenilendi kanka. Bende demir balta var kanka. Taş kılıç bulabilirsek çok iyi. Kanka neredesin?
Ben buldum. Taş kılıç var bende.
Valla.
Evet.
Kaç tane var?
Bir tane.
Tamam. Aa taş kılıç tamam. Kanka sıkıntı yok artık. Ben ortadakilere bak. Oha üç tane demir buldum.
Kanka bende beş, dört tane var.
Valla.
beş tane var.
Bende beş tane oldu şimdi.
Keşke crafting çalışsa.
Vallahi ya.
Şu an
İki tane demir kılıç yapabilirim ben size. Gel diğer chestlere bakalım. Adam var kanka. Kanka adam var. Kanka gel.
koş.
Kanka. Takip ediyor musun beni?
Koş koş.
Takip ediyor musun beni?
Ben adama doğru gidiyorum.
Dur chest buldum ben. Nereye gittin sen?
Ben adama gittim.
Oğlum ya ayrılmayalım diyorum bak sana. Gel buraya. Ortaya gel. Ya ölürsen var ya döverim seni ama. Başka adam da mı var? Geldim.
Öldürdüm.
Oha. Kanka prosun.
Kanka sıkıştırdım.
Valla. Kanka diamond gidiyor. Diamond. Üç tane diamond gidiyor.
Diamond mı var?
İki tane. Alamadım. Hadi gitsin.
Kanka bir şey yapamıyoruz ki zaten. Yiyeceklere koş.
Hop chest var bak burada.
Ben bazı eşyalarımı... Chest var mı buralarda?
Gel.
Ben chest'e koyacağım bazı eşyaları.
Gel gel bak burada chest var. Ben de koydum.
Oh. Ben şunu...
Şunu alalım. Şu kovaları koy. Şimdi şey koy. Tamam. Neredesin kanka şimdi sen?
Kanka ben Allah bir chest'e boşaldım. <laughs> Lan öyle değil mal.
İnsan illaki yanlış anlıyor ya.
Faik içim fesat. Ben eşyalarımı boşalt.
Hayır dediğin şeyi duyunca illaki yanlış anlıyor.
Kanka.
Kanka gel ortaya gidelim. Ya da adam, adam arayalım.
Bende yiyecek çok vallahi.
Ben de var.
Tamam. Hadi adam arayalım.
Gel. Bak beni takip et bak bak bak. Beni bekle madem.
İ- Kanka ben chestlere bakacağım. Yiyecekleri alalım.
Yürü yürü. Yürü boş ver yürü yürü.
Neredesin?
Yürü bak bak gel hem burada chest var bak.
Neredesin?
Gel lan.
Gördüm.
Nerede lan chest? Ha burada tamam.
Yiyecek var mı?
Yok. Sıfır yiyecek sömürmüşler yiyecekleri gel.
Kanka bir dakika.
Şurada chest var mı? Var burada.
Burada chest var.
Aldım ben.
Demir eşyaları al.
Almadım.
Demir zırh mır.
Benim chest'im envanterim dolu ya. Gelsene. Geç crafting table. Neredesin?
Arkandayım, sen git.
Tamam ben seni takip ediyorum madem ya. Sen beni takip etmiyorsun. Neredesin?
Ben yemek yiyorum.
Oğlum nereye gittin?
Ben olduğum yerde duruyorum şu an.
Tamam yürüyor diye. Oğlum bir dakika kaldı. Adamları sömürelim hemen.
Adam yok ki.
Tamam ara adam ara. Geliyor mu peşimden?
Kanka kaç kişi kaldı? Oo, chest buldum.
<laughs> İyi ki peşimden gel diyorum ya.
Peşinden mi geleyim?
Evet. Takip etmiyorsun ki sen beni hiç.
Artık alamazlar.
Demir itemleri al mı dedim.
Evet. Ya boş ver artık, buralardan gelemez kimse artık.
Tamam. Yürü.
Çünkü az kaldı. Seni takip edeceğim ben. Seni geri at.
Kanka chest görsen bile alma.
Kanka al almayayım zaten, ne alacağım? Kanka sen neye koşmuyorsun?
Koşuyorum ama ben sprint atarak koşuyorum hemen. Zıplaya zıplaya. Neredesin?
Benim, benim oyun donuyor. Beni geri attı.
Tamam geliyorum yanına geliyorum. Ben seni takip edeyim. Geldim.
Üh.
Ama bak kanka, kanka dikkatli ol.
Kanka başlıyor. Kanka adamlara dal geçsin, dal geçsin.
Kanka bak bana dikkat et bak. Kanka senin yanında bir tane adam var. Ah!
Kanka. Oha.
Oha!
Oğlum neler oluyor?
Ne oldu lan?
Sen dondu mu her şey?
Hayır. Adam aşağı düştü.
Kanka dal adamı, ben
Tamam kanka, tamam kanka, tamam kanka, tamam kanka.
ben ölüyorum çünkü.
Adamı öldürdüm, adamı öldürdüm, adam. Ha öldürdüm tamam kanka. Tamam kanka. Kanka bana yardım etmen lazım ama.
Kanka ben bir dakika canımda olsun benim. Or
Kanka şuraya gel ya. Kanka bak aşağıda kapışalım bak.
Kanka ben ölüyorum şu an. Öleceğim şimdi. Oh.
Kaç kalbim var? Kanka bak adam akıllı aşağıda kapışalım hadi gel. Hadi gel. İn aşağı.
Oha benim on beş tane ekmeğim var lan. Kanka bak yapma bunu ya. Bana yapma bunu. Bana yapma bana. Bana bunu yapma.
Ben vallahi yiyecek yiyeceğim.
Sonra atlayacaksın değil mi aşağı?
Kalplerim dolmasını bekliyorum. Senin dop dolu zaten.
Dop dolu mu? Adam bana hiç vuramadı. Hiç kimse bana vuramadı.
Kanka ben havadaki adama vurdum vurdum vurdum. En sonunda benim üç canım kaldı herhalde. Öyle bir şey oldu.
Oha. Son o kanka kanka git buradan.
Kanka o neler oluyor lan?
Kanka hadi. Aşağı atla. Aşağı atla adam akıllı kapışalım kanka. Olur mu?
Kanka kek canları fulluyor.
Valla.
Lan.
Tamam yürü o zaman. Yürü o zaman yürü yürü yürü.
Kanka.
Kanka. Kanka direkt kafama vurma. Atla atlamaz kafama vuracaksın değil mi? Öldün olsan olsan öldün.
O nasıl vuruyorsun sen daha oradasın. Nasıl vuruyorsun lan? Oğlum.
Oğlum ben vurmuyorum. Benim iki buçuk kalbim gitti kanka sadece. Kanka sen full iron değilsin sanırım. Baksana bir.
Bir dakika.
<laughs> Ne geliyor? <laughs> Hileci değilim.
Hilecisin oğlum sen.
Pekiyim sadece. Kandırdım seni. Kandırdım.
Nazlı yarim.
Nazlı yarim. Daha çılgın sözlerle kandırdım. Olsan. Arkana baksana bir. Geldim kafasına bak.
Lan.
Öleceksin, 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 öleceksin. Oley.
Tamam mı?
Oha. Allah.
Öldürmedin.
<laughs> Oğlum ne kadar ibnesin ya. Neyse kapat videoyu kapat. Oğlum niye yaptın böyle bir şey?
Sen ipne neyse.
İbnelik değil ki.
Senin bu yaptıklarından.